Baba demek cesaret ve yiğitlik demek. Baba demek özveri ve kahramanlık demek. Baba demek azimli ve güçlü bir milletin evladı olmak demek. Ya onlar için?
Ben babamı çok seviyorum ama onu e, çoğu zaman göremiyorum. Aslında çok özlüyorum ama olsun. Babam bayrağımızın dalgalandığı her yerde gece gündüz demeden görevinin başında. Ben babamla gurur duyuyorum. Çünkü o çok fedakar.
Bizim babamız çok cesurdur.
Çünkü o, bayrağımızın gölgesinde daima huzur, barış ve güven içinde yaşamamız için gücümüze güç, canımıza can kattı. Ve o şehitlikten sonra en kutsal makamın sahibidir.
Benim babam bütün çocuklara kol kanat gerer. Yaralar sarılsın diye elini uzatıp ulaştığı her gönülde umut yeşertir. Çünkü benim babam çok şefkatlidir.
Ben babamı çok hatırlayamıyorum. Onu hep annemden dinliyorum. Babam varlığımız için vatan toprağına nefes oldu. Biz de onu bu kutsal vatanın toprağına emanet ettik. O da beni canından öte sevdiği sizlere emanet etti. Çünkü benim babam bir kahramandı.
Onların her biri bu vatanın evladı. Evlatlarının da kahraman babaları. Her biri vatanı için gözünü kırpmadan yola çıkan isimsiz kahramanlar. Cesaretin, şefkatin, fedakarlığın ve kahramanlığın timsali, başta şehit ve gazi babalarımız olmak üzere tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun.